Gördüğünüz bu harita yanlış. Hatta bu da yanlış. Kafanız karıştı mı? Umarım hemen tedirgin olan biri değilsinizdir. Çünkü bugün tüm güvendiğiniz haritaların aslında neden doğru olmadığını inceliyoruz. İlk olarak hepimizin bildiği ve sevdiği klasik dünya haritasıyla başlayalım. İşte bizim dünyamız. Bayağı güzel görünüyor değil mi? Ama bir sorun var. Bu harita dünyanın gerçek görünümünü yansıtmıyor. Evet, doğru duydunuz. Şu an gördüğünüz harita tamamen yanlış. Bu harita Merkatör projeksiyonu olarak bilinir ve dünyadaki en yaygın harita türlerinden biri. İlk kez 1569 yılında Flaman kartograf Gerardus Mercator tarafından tasarlandı. Tabii orijinal hali günümüze kadar birçok kez güncellendi ama genel şekli ve tasarımı hala çok benziyor. Yine de büyük bir sorun var ve bu gerçekten önemli. Bu haritalar 3 boyutlu bir küre olan dünyamızı 2 boyutlu bir düzlemde temsil eder. Bu da kutup noktalarına yakın olan kara parçalarının yatay olarak, ekvatora yakın olanlarınsa dikey olarak genişlemesine sebep olur. Yani bu düz harita kara parçalarını gerçek boyutlarıyla temsil edemez. İşin aslı gerçek boyutları doğru şekilde yansıtmak çok zor. Bunun en iyi örneklerinden biri Grönland. Yüzyıllar boyunca burası tek başına kalmış büyük bir kara parçası gibi duruyordu. Hatta o kadar büyük görünüyor ki tek başına Güney Amerika'yı içine alabilir ve kalan biraz yere de Birleşik Krallığı sığdırabilir. Ama gerçekliğe dönersek Güney Amerika yaklaşık 18 milyon kilometre kare büyüklüğündeyken Grönland sadece 2,2 milyon kilometre kare. Yani Güney Amerika Grönland'dan 8 kat daha büyük. Bu ikisini yan yana koysaydık aradaki fark böyle olacaktı. Peki Merkatör projeksiyonu bu kadar yanlışsa neden hala kullanıyoruz? Öncelikle bu harita navigasyon için oldukça faydalı. Hatta ilk olarak bu amaçla tasarlanmıştı. Kara parçalarını büyüklük açısından doğru bir şekilde göstermese de mesafeleri ve açıları iyi bir şekilde temsil eder. Yani Gerardus'un oldukça iyi bir iş çıkardığını söyleyebiliriz. Diğer haritaları, mesela Kuzey Kutbu'nu gösteren bu haritanın doğruluğu daha az ama Gerardus bu haritayla değil bu dünya haritasıyla bilinir. Ancak 3 boyutlu bir küreyi 2 boyutlu bir düzleme aktarmanın maalesef bir çözümü yok. Yaratıcı alternatifler tabii ki var ama her birinin farklı dezavantajları var. Mesela bu Gall-Peters projeksiyonu ve ilk bakışta biraz tuhaf görünebilir. Bu harita tüm kara parçaları alanlarını doğru bir şekilde sunmaya odaklanır. Burada gördüğünüz üzere Grönland daha küçük görünüyor ama bunu yapabilmek için kara parçalarının şekillerini esnetmek ve bozmak gerekiyor. Şimdi daha eğlenceli bir haritaya geçelim. Dymaxion projeksiyonu. Buradaki boş alanlar sizi endişelendirmesin. Bunlar okyanuslardaki dev delikleri göstermiyor. Bu haritanın ana fikri tüm parçaların doğru yerde bir arada görünmesi. Bu harita parçasını birleştirdiğiniz zaman tam olarak böyle görünüyor. Bu harita boyutları ve şekilleri doğru bir şekilde temsil ediyor olsa da mesafelerin gösterim açısından pek etkili olduğu söylenemez. Yani şuna baktığınızda kıtaların birbirinden ne kadar uzakta olduğunu ilk bakışta söyleyebilir misiniz? Birleştirip kullanmak mantıklı evet ama öyle kullanmak istesem küre şeklini kullanırım.
Göstermek istediğim bir tane daha var. Bu Miller projeksiyonu ve Osborne Maitland Miller tarafından 1942'de oluşturuldu. Tamamen yeni bir projeksiyon oluşturmak yerine bu harita Mercator projeksiyonunu temel alıyor ve ondaki bazı şeyleri düzeltmeye odaklanmış. Mesela kara parçalarının boyutları ve şekilleri gerçeğe daha yakın ama ekvatorun kuzeyindeki kara parçaları hala olması gerekenden biraz daha büyük. Bu yüzden bir dahaki sefere haritada bir ülkeyi göstermeye çalıştığınızda aslında parmağınızın birkaç yüz kilometre sapmış olabileceğini unutmayın. Grönland'ın Mercator projeksiyonundaki en büyük hata olduğunu düşünüyorsanız henüz hiçbir şey görmediniz. Karşınızda Afrika. Mercator projeksiyonuna göre oldukça büyük görünüyor. Güney Amerika'dan biraz daha büyük ve Avrasya'ya rahatça sığabilecek bir hali var. Ancak Afrika belki de bu haritadaki haksızlığa uğrayan kıtaların başında gelir. Çünkü Mercator projeksiyonu ona pek adil davranmamış. Mesela ABD ülkesi ve Afrika kıtasının karşılaştırmasına bir bakalım. Afrika tabii ki daha büyük görünüyor ama üst üste yerleştirdiğimizde ABD kıtanın büyük bir bölümünü kaplıyormuş gibi duruyor. Gerçekte ise olması gereken tam olarak böyle. Yani Afrika ABD'yi bir sırt çantası gibi taşıyabilir. Afrika'nın yüz ölçümü yaklaşık 31 milyon kilometre kare ve bu rakama Madagaskar gibi adalar da dahil. Yani bütün Kuzey Amerika'yı Afrika'ya sığdırmak isteseydik böyle bir görüntü elde edecektik. Hatta Afrika'nın sınırları içine Çin, ABD, Hindistan, İspanya, Fransa, Almanya ve hatta tüm Doğu Avrupa'yı rahatça sığdırabilirsiniz. Üstelik dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya'nın toplam yüzölçümü bile yaklaşık 17,2 milyon kilometre kare. Yani Afrika'nın yarısından çok az fazla. Bu bilgi selinden sonra dünyayı böyle görmeye başlayabilirsiniz. Şimdi bir de Birleşik Krallığa bakalım. Burası aslında göründüğünden %40 daha küçük. Haritanın kuzey ve güney uçları gerildiği için ekvatordan ne kadar uzaklaşırsanız kara parçaları o kadar fazla bozulur. İşte ekvatoru çevreleyen Afrika bu yüzden daha az değişime uğrar. Diğer taraftan bir de Antarktika var. Mercator projeksiyonunda bu kıta devasa bir buz duvarı gibi görünüyor ve haritanın alt kısmını kaplıyor. Tabii gerçekte ise bu şekilde görünmesinin tek sebebi haritanın en alt kısmında olması. Mesela Antarktika'yı Pasifik Okyanusu'nun ortasında bir yere koysaydık tam olarak böyle görünecekti. Tabii ki hala büyük ama az önceki devasa görüntüden çok uzak. İşte bu kara tahtada kıtaların büyüklük sıralamasını görebilirsiniz. Coğrafya konusunda ne kadar uzmansınız? Hadi bir test yapalım. Bu haritaya bir göz atın ve yanlış olan şeyi bulmaya çalışın. Hatta size biraz süre veriyorum. Haritada eksik olan şeyi bulabildiniz mi? Bir ipucu vereyim. Biraz orta dünya büyüsü eksik. Sanırım şimdi tahmin edebildiniz. Satışa sunulmuş bu haritaya Yeni Zelanda'yı koymayı unutmuşlar. İyi de bu nasıl mümkün olabilir ki?
Her ne kadar bu ada ülkesi küçük ve ulaşılması zor bir yerde olsa da hala İrlanda'dan daha kalabalık ve Birleşik Krallık'tan daha büyük. Şahsen ben hiçbir haritada Britanya adasının unutulduğunu görmedim. Bunun bir tesadüf olduğunu düşünüyorsanız şunlara bir bakalım. Bu görüntü ABD'deki bir üniversiteden. Burada Yeni Zelanda yok. Amazon haritası. Burada da yok. Kore'deki bir havaalanı. Burada da yok. Simpsonlar'da yok. Domino's Pizza'da yok. Şu popüler masa oyununda da yok. Hatta daha da tuhafı, Yeni Zelanda hükümetinin kendi internet sitesi bile Yeni Zelanda'yı unuttu. Bazense Yeni Zelanda haritada olmasına rağmen yanlış etiketleniyor. Mesela Russia Today kanalında Yeni Zelanda'yı Japonya sanmışlar. En azından her ikisi de ada ülkesi eyvallah ama arada yaklaşık 9000 kilometre var be abi. 2019 yılında ise IKEA Yeni Zelanda'yı içermeyen bir harita serisi çıkardı ve bu yüzden resmen özür dilemek ve tüm seriyi toplamak zorunda kaldı. Durun durun, bulabildiğim örneklerin sadece bunlar olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Reddit üzerinde Yeni Zelanda'yı unutan haritaları belgelemek için bir alt başlık bile var. İyi de bunlar neden bu kadar sık oluyor? Burada bir komplo mu var yoksa Yeni Zelanda aslında var olmayan bir ülke mi? Günümüzde bununla ilgili en popüler teori bunun eski usul bir tembellik ve biraz cehalet kaynaklı olması. Çoğu harita Merkatör projeksiyonunu kullanır ki bu Avrupa'yı merkeze yerleştiren bir projeksiyon. Bu yüzden Yeni Zelanda haritanın sağ alt köşesinde kalıyor. Bu da haritayı kes kopyala yapıştır yaparken onu kolayca unutabileceğiniz anlamına geliyor. Bu yanıt bence bir noktaya kadar makul ama bu birçok haritanın neden Madagaskar'ı da unuttuğunu açıklayamaz. Bu Afrika adası Birleşik Krallık'tan iki kat büyük, Yunanistan ve İsveç'in toplamından daha fazla nüfusa sahip ve Mozambik'in hemen yanında yer alıyor. Ben bile Afrika'nın büyüklüğünden bahsederken Madagaskar'ı unutmamayı başardım değil mi? Peki nasıl oluyor da ada ülkelerini haritalarda unutmaya devam ediyoruz anlamak çok güç. Daha önce dünyanın merkezinde kendiniz olduğunu düşünmekle suçlandınız mı? Hadi ama günümüzde zaten herkes kendi dünyasının merkezi değil mi? Ancak dünyanın gerçek merkezini belirlemek isteseydik eski dostumuz Merkatör projeksiyonunu kullanmamız gerekirdi. Bu projeksiyona göre kesin bir merkezi belirlemek zor olsa da şahsen benim tahminim bu merkez şuralarda bir yerde. Demokratik Kongo Cumhuriyeti civarında. Harita yapımcıları kıtaları iki bölgeye ayırmışlar. Amerika kıtalarını sola, Afrika, Avrasya ve Okyanusya'yı nispeten dengeli bir şekilde sağa yerleştirmişler ama kıtaların böyle hizalanması tamamen keyfi bir durum. Çünkü biliyorsunuz dünya bir küredir. Odak noktasını herhangi bir kayıp olmadan kolayca başka bir noktaya çevirebilirsiniz. Mesela Amerika kıtalarını doğuya, geri kalan kıtaları batıya yerleştirdiğimiz bir dünya haritası düşünün. Evet, bu ilk etapta garip bir alternatif evrene bakmak gibi ama gerçekte bu bizim dünyamız. Sadece biz dünyayı bu şekilde düşünmüyoruz. Başka bir örnek daha vereyim. Asya'ya büyük önem veren bir Çin dünya haritası var. Bence bu daha çok Avustralya'ya ilgi odağı yapıyormuş gibi görünüyor ama neyse.
Eğer uluslararası savaş suçları nedeniyle yargılandıysanız şimdiki dünya haritası projeksiyonuna aşinasınızdır. Bu polar azimutal eşit uzaklık projeksiyonu. İsmi biraz karmaşık değil mi? Bu projeksiyon Birleşmiş Milletler ambleminin temeli. Çünkü herhangi bir ülkeyi veya kıtayı ayrıcalıklı bir şekilde ön plana çıkarmıyor. Daha tuhaf örnekler de var. Mesela bu güneyin yukarıda olduğu bir harita ve dünyanın güneyini haritanın üst kısmına yerleştirir. Biraz tuhaf görünüyor ama dünyamızı sürekli iki boyutlu bir şekilde düşündüğümüzü gösteren çok ilginç bir noktaya değiniyor. Sonuçta uzaydan dünyayı böyle bir açıyla görmek gayet mümkün. Biraz tuhaf olsa da Merkatör projeksiyonuna bakıp bunu kabul etmemek çok zor. Zihnimize o kadar kazınmış ki bunsuz bir dünya hayal etmek gerçekten zor ama önceden mümkündü. Bir zamanlar harita yapma ya da kartografya vardı ve bu kusurlu projeksiyondan çok daha eski bir geçmişe sahipti. Birçok kitapta kartografya en eski ve ilkel sanat türlerinden biri olarak tanımlanır ve bu aslında oldukça mantıklı. Sonuçta ilk insanların tasvir etmeye çalıştığı öncelikli şeylerden biri çevresindekilerdi. Mesela Pavlov haritası, tarihte bilinen en eski harita. Bu antik haritanın M.Ö. 25.000 yılına kadar uzandığı düşünülüyor. Yanlış duymadınız, 25.000 yıl. Yani bu buzul çağı olarak bilinen Pleistosen dönemin sonlarına doğru kazınmış. Yünlü mamut dişine kazınmış olan bu harita 1962 yılında Pavlov tepelerinde, yani günümüz Çek Cumhuriyeti'nde üzerinde bu güzel ve gizemli oyma ile bulundu. Kağıda dökülmüş halinin harita olduğu teorisi ilk olarak Masarykova Üniversitesi'nden Bohuslav Klima tarafından ortaya atıldı. Bu haritanın avcılar tarafından çevredeki alanı tasvir etmek için kullanılmış olması muhtemel. İnanması zor olsa da bu güzel oymaların bir zamanlar Orta Avrupa'da bir yeri temsil ettiği düşünülüyor. O zamandan bu yana birçok şey değişmiş olmalı. Çünkü Pavlov şu anda böyle görünüyor. Şimdi ise inanılmaz bir sıçrama yaparak 24.400 yıl ileriye Imago Mundi haritasına geliyoruz. Aranızdan bazılarının ne düşündüğünü biliyorum ama hayır, Imago Mundi bir Street Fighter karakterinin adı değil. Ama şuna bir bakmanızı isterim. İlk oyununda bir harita var ve Yeni Zelanda burada da yok. Her neyse. Imago Mundi'ye geri dönecek olursak bu bilinen en eski dünya haritasına verilen isim ve M.Ö. 6. yüzyılda Antik Babil şehrine kadar uzandığı düşünülüyor. Bu harita Fırat Nehri kıyısında yer alan Babil'i gösteriyor ve çevresindeki 8 halkanın yakın bölgeleri temsil ettiği düşünülüyor. Mesela Asur gibi. Bunların etrafındaki çember okyanusu ve çemberin dışındaki 8 üçgense okyanus ötesindeki bölgeleri temsil ediyor. Tabii bu harita birçok şeyi hayal gücüne bırakıyor ama haritanın 1520'de dünya çevresinde yapılan ilk seferden 2000 yıl önce oyulmuş olduğunu göz önünde bulundurmak gerek. Yani ellerinde çok fazla veri yoktu. Sırada 1628'de yeniden dizayn edilen Posidonius haritası var. Bu harita M.Ö. 135 ve 51 yılları arasında yaşamış olan Posidonius tarafından oluşturulmuştu. Bu harita bilinen dünyayı Avrupa, Kuzey Afrika, Arabistan ve Asya'nın bazı bölgelerini içerecek şekilde tasvir eder. İşte sadece burada bile dünyamızın düz olduğu fikrinin yıllar içinde nasıl değiştiğini görebiliyoruz. Posidonius, Canopus yıldızının konumunu kullanarak dünyanın çevresinin yaklaşık 38.600 kilometre olduğu teorisini ortaya atmıştı. Açıkçası dünyanın çevresinin 40.074 kilometre olduğu gerçeğini düşünürsek bunun oldukça iyi bir tahmin olduğunu söyleyebiliriz.
Aslında Posidonius'tan yaklaşık 100 yıl önce antik Yunan bilim insanı Eratosthenes, dünyanın çevresinin 39.058 kilometre ile 40.314 kilometre arasında olduğu teorisini ortaya atmıştı ki bu da %2.4 ile %0.8 arasında bir hata payı anlamına geliyor. Bunu 2000 yıldan fazla bir süre önce ve hiçbir teknoloji olmadan çözebilmişiz. Şimdi ise hala düz dünyacılar var. Neyse. Toplanın arkadaşlar. Şimdi size bir soru. Harita nedir? Çoğu harita gerçekliği nesnel bir şekilde tasvir etmeye çalışır. Bazıları ise sanatsal dokunuşlar ve kültürel etkiler taşır. O halde buradan yola çıkarak bir haritanın düşündüğümüzden çok daha sıra dışı olabileceğini de söyleyebiliriz. İşte bunun en ilginç örneğine Avustralyalı aborjinlerin Songline adı verilen şarkı sözü haritalarında rastlıyoruz. Bu karmaşık şarkılar ve danslar mitolojik varlıkların Avustralya üzerindeki yolculuklarını anlatıyor. Şarkıların sözleri gerçek dünyadaki çeşitli konumlara ve doğal işaretlere atıfta bulunuyor. Bu şarkılar doğru şekilde söylendiğinde arazide navigasyon amacıyla kullanılabilir. Görsel olarak baktığımızda ise coğrafi noktaları temsil eden birçok sanatsal sembol ve desen şekilleri görüyoruz. Merkatör projeksiyonundan bayağı farklı değil mi? Bazı songline'lar 3200 kilometreden fazla bir alanı bile temsil edebiliyor. Bunların gerçekten kullanılmış olması çok şaşırtıcı. Gerçekten diyorum çünkü antropologlar bir songline'ı rehber şeklinde kullanıp acımasız Avustralya çölünde yüzlerce kilometre boyunca başarılı bir şekilde yön bulan insanları belgelemişler. Bir tarafta da ben hala navigasyondan yön bulmaya çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.